Bu cennet vatanın ilk yiğitleri, hala yolunuzda Anadolu erleri. Buradan başlamadık ve bitmeyecek burada. Kapanmamış bir dava Tuna'da, Viyana'da. Ta Türkistan'dan yollara düştük. Biz ki insanlığın gördüğü düştük. Aç susuz mazluma ekmeğimizi bölüştük. Düşmanın cümlesiyle işte böyle dövüştük. Bir Ağustos cuması hücum ettik kafire. Yazılır Türk'ün şanı İslam ile tarihe. Demir yığını Haçlı'ya ecel bizden hediye. Allah Türk'e İslam'ı verdi de yaysın diye. Meleklerin duası hep bir ağızdan, çarpışırken kefeniyle Sultan Alparslan, 1000 yıllık Bizans'ı eyledi viran, yeniden doğdu bugün koca bir destan. Malazgirt size koca bir mezar, meydanda tekbirler ordular bozar. Sizi görse ne yapar ceddiniz Sezar? Belki açar size koca bir mezar. Gözü pek sultanımız alır eline topuzu. Hatırlatır bizlere anlı şanlı Oğuz'u. Sizi bir bakışıyla yerlere serdi, şehitler onunla muradına erdi. Ne alçak Roma ne onun binlercesi, durduramaz hiçbiri, gelir zaferin sesi. Yetişilmez ki aklına Nizamül Mülk'ün, sen tarihe bak, orada en büyük ülkün. Soysuz kafir bugün cehennemin külüdür. Arş altında gölgelik şehidin ödülüdür. Analar üzülmesin, bugün bayram günüdür. Üstü değil toprağın, altı cennet gülüdür.